Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sooraj susuz kalınca Sandhya yardım etti. Sooraj duş alırken Sandhya ona havlu getiriyordur. Sooraj kovadaki suyu yere döker. Köpüklü ve susuz kalan Sooraj'a Sandhya yardım etmeye çalışır. Sooraj musluğu açar. Ancak su gelmez. Sandhya ona su götürür. Sooraj elini yüzünü yıkar. Sonra sıkışan musluktan su akmaya başlar. Sandhya'nın ayağı kayar. Tam düşecekken Sooraj onu tutar. İkili bakışmalar yaşar. Sooraj Sandhya'ya havlu verir. Sandhya oradan uzaklaşır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.